Bugün sizlere defne ağacının mitolojisinden bahsedeceğim. Antik Yunan mitolojisinde Apollon ve Daphne'nin hikayesi umutsuz bir aşkı anlatır. Mitolojiye göre Apollon, deniz tanrısı Peneus'un kızı Daphne'ye aşık olur. Aslında Apollon'un bu duyduğu aşk tanrısı Eros'un bir oyunudur. Çünkü Apollon okçuluğuyla övünürken genç Eros'un küçük olmasıyla alay eder. Bunun üzerine öfkelenen Eros iki ok hazırlar. Biri altın kaplıdır ve sapladığı kişiye derin bir aşk verir. Diğeri ise nefreti. Altın oku Apollon'a, diğerini ise Daphne'ye saplar. O vakitten sonra Apollon Daphne'ye tutkuyla aşık olur. Ancak Daphne ondan nefret eder ve sürekli kaçar. Bir gün Daphne yine kaçarken Apollon'a yakalanır. O sırada genç kız Toprak Ana Gaia'dan onu kurtarması için yardım ister. Gaia, Daphne'yi bir defne ağacına dönüştürür ve genç kız sonsuza dek defne ağacı olarak kalır. İşte bu nedenle Apollon, imkansız aşkını anımsatacak defne ağacı yapraklarından yapılmış bir defne çelengini her daim başında taşır. Bu imkansız aşk mitosu on yedinci yüzyılda İtalyan sanatçı Bernini tarafından gerçek boyutlu bir barok heykel olarak yeniden vücut bulur.